A B D'nin Suriye temsilcisi Tom Barrack önce Irak'ı daha sonra Suriye'yi ziyaret etti. Ülke liderleriyle görüşen Barrack ardından Irak'taki İran milislerine İsrail-Hizbullah çatışmasına dahil olmaları halinde İsrail'in karşılık vereceği uyarısında bulundu. Tüm bu gelişmelerin gölgesinde Irak'ın kuzeyi karıştı, Peşmerge ve aşiretler arasında çatışma çıktı.
Yaklaşık bir yıl önce özgürlüğüne kavuşan Suriye'de diplomatik görüşmeler hız kazandı. Suriye'nin başkenti Şam'da kritik bir görüşme gerçekleşti. Cumhurbaşkanı Ahmed Şara, A B D'nin Suriye Özel Temsilcisi Tom Barrack'ı kabul etti. Kabulde Suriye Dışişleri Bakanı Şeybani de hazır bulundu. Görüşmede bölgedeki son gelişmeler ve iki ülkenin ortak ilgi alanlarına giren konular ele alındı. Barrack, Suriye ziyaretinden bir gün önce de Irak'ta Başbakan Muhammed Şiya Sudani ile bir görüşme gerçekleştirmişti. İkilinin görüşmesinde Suriye'deki gelişmeler ele alınmıştı. Bu görüşmelerin ardından Tom Barrack, Bağdat hükümetini İsrail'in Irak'a saldırabileceği konusunda uyardı. Suudi Arabistan fonlu El Hadat kanalının aktardığı habere göre Barrack, Irak topraklarındaki İran destekli milislerin İsrail'in Hizbullah'a karşı yürüttüğü saldırılara müdahil olması halinde ülkenin İsrail saldırılarıyla karşı karşıya kalabileceğini belirtti. Ayrıca haberde Barrack'ın Iraklı yetkililere İsrail'in Lübnan'daki saldırılarının Hizbullah tamamen silahsızlandırılana kadar devam edeceğini açıkça ifade ettiği bildirildi. Bu haberin yaklaşık bir ay önce İsrail'den gelen ve Irak'ta artan tehditlere dikkat çeken raporların ardından yayınlanması dikkat çekti. Tüm bu gelişmelerin ardından Irak'ın kuzeyi karıştı. Peşmerge güçleriyle Herki aşireti arasında şiddetli çatışmalar yaşandı. Erbil'de Peşmerge güçlerinin sivillere ateş açtığı bildirildi. Ardından K D P binası ateşe verildi. K D P'den bir kişi ise sokağa çıkan göstericileri tehdit etti. Aşiret üyeleri ise K D P'nin çekilmemesi halinde petrol rafinelerini vuracaklarını söyledi. K Y B yetkilisi Neçirvan Herki, Habat bölgesinde peşmergeler tarafından gözaltına alındı. Bir peşmerge üyesi de aşiretler tarafından esir alındı. K Y B ise Herki'nin derhal serbest bırakılmasını talep etti. Ayrıca Bağdat hükümetinin olaylara müdahale etmesi çağrısında bulunuldu. Irak ordusu göreve çağrıldı.